Sesi merkez alabiliyor herhalde. Değil mi? Mikrofona ihtiyacım yok. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Adım Berker Yıldız, matematik öğretmeniyim. Beyin de nereden çıktı diyebilirsiniz. Matematik öğretmenliği yaparken şunu fark ettim ki herkes matematiği aynı derecede öğrenemiyor. Bazıları daha hızlı öğreniyor, bazıları daha yavaş öğreniyor. Bazıları çok zorlanıyor. Bazı şeyleri gerçekten anlıyorlar ama bayağı uğraşıyorlar. Bazıları ise hiç uğraşmadan hızlıca anlıyorlar. Ki benim kendi hikayemde de matematiğim hep iyiydi ama İngilizce öğreniminde oldukça zorlananlardanım. Anadolu Lisesi'nde okudum. Bir yıl sadece hazırlık gördüm İngilizce ama İngilizce öğrenemedim tam olarak. Yani ezberlemelerden bahsetmiyorum. Hani ezbere bir şeyler öğrendim ama hiçbir zaman hayatımda İngilizce olamadı o dönem. Sonra ODTÜ'ye gittim. ODTÜ'nün hazırlığını belki bilen vardır, zordur. Orada bana İngilizceyi öğrettiler zorla. Kalıyordu az kalsın. Ama sonra üniversitede yabancı arkadaşlarım oldu. Anladım ki hala İngilizce öğrenememişim. Sonrasında fark ettim ki beynimizin bazı alanları aktif, bazı alanları da şimdilik çok aktif olmayabilir. O aktif olmayan alanlarda hayatımızda bir şeyleri yapamamamızı sağlıyor olabilir. Bugün biraz bunları bahsedeceğim ve gerçekten az önce de söyledik, iyi yaşam beynimizde başlıyor. Eğer beynimiz güçlüyse iyi yaşama öyle başlayacağız. Sizi şimdi ikna edeceğim buna bu arada. Amacım bu buradaki. Evet. Öncelikle şuraya baktığımızda bakın dünyaya baktığımızda hava, su ve toprak var değil mi? Gördüğümüz bu. Teknoloji nerede? Binalar, yüksek binalar, iletişim. Bakın telefonlar, internet falan hiçbir şey yok değil mi burada? Bunu bu hale getiren nedir? Bakın şu an bir binanın 7. katındayız. Bunu yapmak oldukça zor. Bakın ben bunu daha önceden hazırlamıştım. Şu an buraya hemen internet aracılığıyla ulaşabildim. Çok hızlıca, çok rahat. Bunu yapan nedir? İyi beyinler. Öncelikle bunun farkında olmalıyız. Bakın şu borsa, yani tamamen beynin uydurması. Gerçek, bakın gerçeğe dair hiçbir şey var mı? Hepsi sayılar ve benim için karmaşık. Çünkü hiç ilgilenmedim. Oldukça birbirleriyle bağlantıları çok güçlü olan bir sürü rakam var. Ve tamamen beyinlerin yarattığı bir şey.
Steve Jobs, hepimiz biliyoruz herhalde. Steve Jobs'ın şöyle bir önemi var. Beyin konusunda diyor ki, bu biliyorsunuz Microsoft'tan önce Mac'i kurduğunda diyor ki ben diyor her eve bilgisayarı sokacağım diyor. Yok canım diyorlar. Hani bilgisayarlar böyle büyük bir oda kadar falan, hani çok pahalılar falan. Nasıl her evde olsun? Şu an her evde var mı? Var. Diyor ki sonra her eve girdikten sonra işte iPhone'dayken diyor ki ben diyor iPhone kurmadan önce ben diyor bilgisayarı herkesin cebine sokacağım diyor. Ve akıllı telefonların beyni yine Steve Jobs. Yani burada iki şey önemli. İyi bir beyin, iyi bir hedef. Ben tabii hedef konusunda bugün girmeyeceğim ama iyi bir beyin burada bizim için oldukça önemli. Atatürk gerçekten dünyanın saygı duyduğu beyinlerden bir tanesi. Bizim de öyle. Yani buna şöyle bile bakabiliriz. Ben bunu söylemek istiyorum çünkü oldukça önemli. Kitap okuduğu kitap sayısı 3997 tane. Yani bu kayıtlı olanlar. Kayıtlı olmayan belki de 3000 tane daha var, onu bilmiyoruz. Ve şöyle bir hesaplama yapılıyor. İşte ilk 15 yılı falan işte okullarda okuyor, köy okullarında, işte ilk 10 yılında hani orada okuyamasa, son yıllarında hastayken okuyamasa okuyacağı bir 40 yıl kalıyor. Ve o yaklaşık 4000 kitabı 40 yıla böldüğünüzde 2-3 günde bir kitap çıkıyor. Bakın savaşlar var. Bir sürü toplantılar var. Biliyorum ki bir toplantısı 72 saat sürmüş. Mesela böyle toplantıları var. Hangi ara bu kadar kitabı okudu? Bakın iyi bir beyin olmakta emek istiyor. Bu da oldukça önemli. Mutlaka okumalıyız. Ve sizler acaba beyninizin ne kadar farkındasınız? Bunu gerçekleştirmenin ne kadar farkındasınız? Bu kendimize sormamız gereken oldukça önemli bir soru. Ben bunu kendime soruyorum. Bu arada ben 30 yaşındayım. Hani yaş olarak herhalde aramızda bir 10 yaş, 15 yaş var yaklaşık. Sizler gibi ben de o yollardan geçtim. Daha 10-15 yıl önce ve kendime soruyorum. Benim hedefim ne? Beynimin bana yaptırdıkları ne? Yaptırmadıkları ne? Ve ben bunları nasıl yaptırırım? Bizim kendimize soruyor olmamız lazım. Çünkü insanların en büyük yaptığı hata ne? Beyinlerinin farkında değiller. Düşünmüyorlar. Biz sağlığımız için, kalbimiz için bir şeyler yapıyoruz değil mi? Spor yapıyoruz. İşte az yağlı yiyoruz. İşte bir şeyler yapıyoruz kalbimiz için, karaciğerimiz için enginar yiyoruz. Hani bunlar biliniyor. Beynimiz için ne yapıyoruz?
Ceviz, evet. Beyne benziyor, aynen. Bu en çok söylenen şey. Tamam. Hadi o da kabul. Başka ne yapıyoruz? Ya gerçekten ya biz bu konuda ne araştırıyoruz ne de bir şey yapıyoruz. Yapmıyoruz. Yapıyorsak bile beynimiz için yapmıyoruz. Kitap okuyoruz. Beynimiz için değil, bilgi için okuyoruz. İşte başka şeyler için okuyoruz. Sınav için okuyoruz. Üniversite için okuyoruz. Ama beynimiz için yapmıyoruz. Öncelikle bunun farkına varmalıyız. Beynimiz için bir şeyler yapmalıyız. Bunun farkında olmalıyız. Çünkü başarı nasıl geliyor? Başarının en büyük anahtarı güçlü bir beyinde başlıyor. Ve sonra da zaten iyi bir yaşam arkasında geliyor. Bakın ben buna şey diyorum, Herkül beyni gibi, yani hani Herkül'ün kasları gibi beyinde kas yok ama hani tabiri caizse öyle bir bağlantısı kurabiliriz. Şimdi bilimsel bölüme geldim biraz daha. Bakın oldukça net bir şekilde ortaya koyan bir araştırma var. Araştırma o kadar büyük ki 111 ülkeden 125 bin beyin tomografisi üzerinde araştırma yapıyorlar. Çok büyük bir araştırmadan bahsediyorum şu an. Ve oldukça net bir şekilde bize beynimizin hayatımıza etkisini ortaya koyuyor. Bakın, bu sağ taraftaki, yani kendime göre sağ taraftaki beyin, bakın aktif bir beyin. Bunun anlamı şu, beyinde çok fazla kan var. Yani aktif bir beyin. Sol taraftaki beyinde ise çok fazla kanlanma yok. Yani şu kan giden alanlar renkli alanlar, boşluk gibi olanlar kan gitmeyen alanlar. Aslında onlar beyinde boşluk falan değil. İkisi de beyinlerde bir boşluk yok. İki beyinde yaklaşık aynı beyin. Ama burada aktif olmayan alanları bu cihaz ölçemiyor. Yani kan gitmeyen alanı ölçemiyor, onu boşluk gibi gösteriyor. Tamam, bu oldukça önemli. Şimdi baktığımızda araştırmada şunu ortaya koyuyorlar. Beyni bu şekilde olan kişilerin hayatlarında daha başarılı, daha doğru, daha istedikleri bir hayata ulaşabildiklerini, istedikleri hedeflere ulaşabildiklerini görüyorlar. Ama beyinleri bu şekilde olanlarda ise maalesef onu göremiyorlar. Hayatlarında daha çok sorunlar olduğunu görüyorlar. Yani bu işte şimdi çok artıyor hiperaktivite, dikkat dağınıklığı şu ön tarafla ilgili. İşte depresyon orta tarafla ilgili, ön tarafla ilgili yine. Daha bir sürü aslında hayatımızdaki sorunlar yine beynimizle ilgili.
Ve bakın şu beyin evet daha mutlu, daha sağlıklı ve bu beyin doğal olarak daha üzgün ve daha hastalıklı. Çözüm üretemiyor. Bu önden, arkadan, yandan görünümü beynin. Bakın bu iyi kanlanmış bir beyin, yani aktif bir beyin. Bu ise bakın bir Amerikan futbolu oyuncusunun beyin taraması. Amerikan futbolunu biliyorsunuz değil mi? Topu önüne alıp kafayla koruyorlar. Hani vücut veya kafasıyla ama öncelikle kafasıyla ve oldukça yüksek darbeler alıyorlar. Bakın zaten anlayacağınız üzere özellikle bakın ön tarafta, evet oradan da bakabilirsiniz. Ön tarafta nasıl bir boşluk oluşmuş. Az sonra anlayacağız ki bir kum tanesi bile o kadar önemliyken o kadar büyük bir boşluk ki bakın daha bir sürü var. Alttakinden de anlaşılıyor. Bakın şurada var, yanlarda, aşağıda var. Yani yaptığımız sporlar da aslında beynimiz için oldukça önemli. Bakın bir uyuşturucu bağımlısı o kadar önemli ki söyleniyor ya hep uyuşturucu kullanmayın, kullanmayın. Tamam işte kullanmayın ama bakın kullanınca beyin ne oluyor? Sünger gibi. İçi bomboş kalıyor. Yani şimdi uyuşturucu kullanan bir insanın iyi bir yaşam yaşaması mümkün mü? Değil. Yani iyi bir yaşam beyinde başlıyor. Ben bunun üzerine vurgulamak istiyorum bugün. Beyin hakkında 8 temel gerçek var. Şimdi biraz daha anlayacağız. Tam olarak bakın ne olduğunu. Beynimiz yaptığımız her şeyle ilgileniyor. Her şeyle. Uyumanızda, kalkmanızda, hareket etmenizde, konuşmanızda. Sözcükleri seçiyorum bakın tek tek. Beynim onları seçiyor, organize ediyor. Kelimelerin yanına ekleri ekliyor ya da eklemiyor. Siz anlamıyorsanız başka bir şekilde anlatıyor. Bakıyor, baktığından alıyor, ayakta duruyor. Arada hareket ediyor. Buna basacağını biliyor. Burada ne anlatacağını biliyor. Orada hatırlıyor. Aynı zamanda işimi de hatırlıyor. Bir yanda iş de var bende şu an. Ve buradan sonra oraya gideceğim. Orada neler olacak onu da hakim. Aynı zamanda eve de hakim. Evde neler olup olmadığına. Aynı zamanda aileme, eşime, her şeye bakın o kadar fazla işlem yapıyor ki bir anda bile. Ve bakın şu bir motorcycle işte daha yani nasıl denir onu bilmiyorum. Spor efendim?
Motocross.
Motocross pardon. Motocross sporunun bir oyuncusu diyeyim. Bakın düştüğü anda beyni ona o saniye içinde kolunu şuraya koy, buraya doğru düş, şöyle yap. Bakın her şeyi o veriyor. Beyin bir anda komut veriyor. Komut vermese ne olur?